Kolay gelsin Halil hocam.
Teşekkür ederiz Latifçiğim.
Evet hocam, şu anda bir bilgilendirme yapacak.
Yine bir video vereceğiz. Şöyle bir aşağı alalım. Ne renk antifriz var burada?
Kırmızı hocam.
Kırmızı. Sürekli ne diyoruz? Honda araçlarına bu antifriz olmaz diyoruz. Sonra geliyoruz buraya. Şöyle bir alayım. Evet, kırmızı antifriz nelere sebep olabilir? Şöyle bir yaklaşırsan. Önce bir yaklaş tam içine. Heh.
Evet, görünüyor hocam.
Şu an görünüyor mu radyatörün tıkalılığı? Tam.
Evet.
Emin misin?
Eminim hocam.
Tamam, şöyle yapalım. Mesela şunu açmaya çalışalım. Ben bu tıkanmış artık radyatör, değil mi?
Evet.
Müşterimizin bundan haberi var mı? Bak çıkarttım ucundan. Ah. Şöyle gösterdin mi?
Gördü, evet.
Evet. Haberi var mı? Yok. Gel şimdi. Şuraya bir odaklanmanı istiyorum. Değil mi?
Evet.
Gaz kelebeğinin çıkış borusu, yani şu boru. Nerede? Tam silindir kapağına girdiği yer ne olmuş? Kusmuş. Geliyoruz şuraya. Şurada ne vardı?
Yağ soğuk.
Şanzıman yağ soğutucusu ne durumda? O da kusmaya başlamış. Muhtemelen aracın içerisi, radyatörü, su radyatörü, kalorifer radyatörü tıkalı bu aracın. Bir süre sonra bundan dolayı hararet yapacaktı ve müşterimiz görmeyecekti. Bir de FB7'lerde şöyle bir durum var. Hararet göstergesi yok. Kırmızı lamba yandığında maalesef şu parça yağ çubuğu şu bölgeden aşağı erimiş ve kopmuş oluyor arkadaşlar. Eğer araçlarınızda şurada da bir kararma varsa bu aracın hararet göstergesinin hararet gördüğünün belirtisidir. Bunun için bu araçlara mavi antifriz kullanıyoruz. Bilmeyen adamlara aracınızı götürüp kendinizi de perişan etmeyin.
Evet hocam, FB7.
Evet, sökmeye devam ediyoruz. Şimdi kırmızı antifriz nelere sebep olur konulu. Şimdi termostatımızı çıkarttık. Şöyle borunun içine bir bakalım. Gördük mü borunun içini? Şöyle bakalım. Bak gördün mü Latif? Şimdi şuraya bir bakalım. Gel. Burası yine suyun döndüğü silindir kapağının içine doğru giden nokta. Şimdi bu aracın silindir kapağının durumu ne olmuştur? Tamamen çürümüştür. Buna sebep olan durum ne? Bir antifriz. Yanlış antifriz kullandığınızda maalesef bu tip problemler olur ve bunun ekonomik kayıpları çok olur. Milli servetimize zarar. Arkadaşlar bilmediğiniz işleri lütfen bilenlere danışın en azından. Bizi takipte kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.